Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şok Market'in 7-13 Ağustos tarihleri arasındaki haftanın fırsatları kataloğunu beraber inceleyeceğiz efendim. Öncelikle bir hatırlatmamızı yapalım efendim. Videoyu beğenir, abone olur ve yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Efendim, Alpina marka beyaz ankastre seti, ocak, beyaz fırın ve davlumbaz. Üçü 6000 TL efendim. Mis beyaz peynir, keçi koyun sütlü efendim 89 TL. Mis bakraçlık süt tam yağlı 1 litrelik efendim 32,5 TL. Pınar tam yağlı süzme peynir 140 TL. İçim sütaş tam yağlı kaymaksız yoğurt 40 TL efendim. İçim çeşnili krema çeşitler efendim 26 TL. Eker çikolatalı puding 14 TL. Lio salamura siyah zeytin efendim 55 TL yarım kilogramlı. 400 gramlık efendim Lio çizik yeşil zeytin 70 TL. Anadolu Mutfağı esmer pilavlık bulgur 18,5 lira efendim 1 kilogramı. Deren tiryaki siyah çay efendim 1 kilogramlı 95 TL. Eti lifalif yulaf ezmesi yarım kilogramlı 35 TL. Boltane ekstra geleneksel çilek vişne reçeli efendim 380 gramlı 28 lira. Nescafe Ice Latte Mocha çikolata aromalı kahve karışımı efendim adet 3 TL. Doktor Oetker'in efendim klasik frappe fındık aromalı frappe üçlü paketi 19 TL. Kellogg's Coco Pops toplar efendim yarım kilogramlı yaklaşık 60 TL. Ülker Hanımeller tereyağlı tuzlu frambuazlı çoko damlalı efendim 20 TL adet fiyatı. Lezita Banvit Keskinoğlu Gedik Piliç acılı kebap 400 gramlık çeşitler efendim 45 TL. Super Fresh Pizza King Cheddarlı 600 gramlı 90 TL efendim. Eti Petit Beurre kakao kremalı efendim 30 TL. Züber yer fıstıklı bar efendim 50 TL. Eti tartini frambuazlı 23 TL. Carmen 3 kat tat gofret onlusu 40 TL efendim. Magnum mini çeşitleri efendim içerisinde 6 adet bulunuyor 140 TL. Falım çilek karışık meyve aromalı efendim 20 TL adet fiyatı. Ülker Dankek Magma mini karamelli efendim 30 TL. Ülker Dankek rulo pasta muzlu ve çilek çeşitleri 32,5 TL. Eti Popkek mini bitter çikolatalı Hindistan cevizli çeşitleri adet 30 TL efendim. Eti Finger bisküvi 900 gramlı 70 TL. Monster enerji içeceği efendim 30 TL. Çamlıca gazoz 1,5 litrelik efendim 25 TL.
Buona karadut ve limonata çeşitleri 3 litrelik 37,5 TL efendim. Amigo tuzlu fıstık 30 TL 200 gramlı. Amigo tuzlu tuzsuz ayçiçek ay çekirdeği iri boy 43 TL efendim, 400 gramlı. Lay's fırından 7 baharatlı cips efendim 28,5 TL. Efendim kasada süper indirimlere geçiyoruz. 25 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli olmak üzere. Pınar kahvaltı keyfi tam yağlı toz peyniri 600 gramlı efendim 160 TL. Dardanel ekoton balığı 94 TL efendim. Tamek Ice Tea şeftali karpuz çilek efendim 60 TL, içerisinde 6 adet bulunuyor. Pril bulaşık deterjanı efendim aloe vera, limon, elma çeşitleri 70 TL adet fiyatı. Komili ıslak havlu efendim 40 TL ikilisi. Mon Amour Diamond Shine Lip Gloss 49 TL efendim adet fiyatı. Mon Amour SPF 30 Lip Balm 35 TL efendim. Blendax şampuan çeşitleri yarım litrelik 75 TL. Tokka kadın şeffaf ikili toka çeşitleri 60 TL. Niche parfüm kadın EDT 100 TL efendim. Lady Speed Stick Roll-On çeşitleri efendim 90 TL. Bayanlar için pet 70 TL efendim. Johnson's bebek şampuan, bebek yağı ve bebek şampuan çeşitleri 90 TL efendim. Arko Menkul tıraş kremi 42,25 efendim. Gillette Blue 3 Comfort Plus tıraş bıçağı 240 TL efendim. Arko Men tıraş kolonyası 75 TL. Arko Men Klasik tıraş jeli 67 TL efendim. Arko Men tıraş köpüğü 60 TL efendim. Solo bomba katkılı tuvalet kağıdı 16'lısı 90 TL. Solo dev rulo 75 TL efendim. Fairy Platinum Plus bulaşık makinesi tableti efendim 230 TL. Finish Ultimate bulaşık makinesi tableti 330 TL efendim. Clear Motion yer temizlik havlusu çeşitleri efendim 85 TL. İçerisinde 50 adet bulunuyor. Slip yüzey temizlik havlusu klasik çamaşır suyu Arap sabunu etkili çeşitleri olmak üzere yüzlüsü 85 TL efendim.
Efendim Alo'nun toz deterjanı 10 kilogramlı 330 TL. Rinso sıvı deterjan argan özlü renkliler efendim 5 litreliği 145 TL. Yumuş ekstra konsantre yumuşatıcı çeşitler efendim 1440 mililitrelik 100 TL. Cam kavanoz 5 litrelik efendim 110 TL. 3 litreliği 70 TL. Kapaksız olmak üzere efendim 1000 cc'lik kavanoz 13 TL. 660 cc'li 12 TL. 425 cc'li 11 TL. Ve 300 cc'li 10 TL efendim. Kapaklar efendim 12 TL. Onlu kapak 20 TL efendim. Süzgeçler efendim 35 santim ebatındaki ve 32 santim ebatlarında 160 TL. Metaltex rende efendim 6 fonksiyonlu 200 TL. Plastik rende 50 TL. Büyük boy badya 40 TL efendim. Kavanoz hunisi 20 TL. Sos tavası 130 TL. Kesme tahtası 80 TL. Sebze meyve bıçağı 30 TL. Rot soyucu üçü bir arada 40 TL. Çelik kevgir 170 TL efendim. Tel kevgir 80 TL. Ahşap kaşık 50 TL. Dörtlü parça ahşap servis seti 80 TL. Buzluk büyük boy 15'lisi efendim 80 TL. Közmatik efendim 90 TL 32 santim ebatında. Yer sofrası efendim 70 santim ebatında 350 TL. Katlanır masa 600 TL efendim. Çantalı portatif ocak efendim 800 TL. Gaz kartuşu 80 TL. Kamp testere 200 TL. Lüks mangal efendim 60'lık 350 TL. 50'lik 300 TL. 40'lık 250 TL. Büyük ızgara teli efendim 52 TL. Katlanır kamp ve piknik masası efendim 525 TL. LED'li USB çakmak efendim 130 TL. Büyük termos efendim 32 litrelik 600 TL. 20 litrelik kamp termos efendim 560 TL.
Yine 20 litrelik efendim termos 450 TL. Piknik termosu efendim 4,5 litrelik 164 TL. Sipro Muk 1 litrelik efendim pipet dahildir 224 TL. Buz aküsü efendim 350 mililitrelik 15 TL. Buzi termos efendim 450 TL 20 litrelik. Buzi termos efendim 10 litreliği 374 TL. Kulplu desenli termos çanta 25 litrelik efendim 224 TL. Termos çanta desenli efendim 20 litreli 134 TL. Termos piknik çantası efendim 75 TL. Termos piknik çantası efendim 96 TL. Kamp sandalyeleri efendim 190 TL. Hamak efendim 210 TL. Cibinlikli hamak 300 TL. Uyku tulumu 374 TL. Kamp hamak 300 TL efendim. Makine hamak 60 TL. Kamp matı 134 TL efendim. Kamp taburesi 50 TL. Koltuk örtüsü efendim 170'e 210 santim ebatlarında uçları saçaklı 160 TL. Visko dolgulu yastık 180 TL efendim adet fiyatı. Sineklik tek kanat 50 TL efendim. Banyo matı 80 TL efendim. Banyo paspası 80 TL. Efendim beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenir, abone olur ve yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız daha sonraki videolarımızdan haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dilerim.